14 Eylül Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Boğa burcundaki seyri devam ediyor ve dün akşam saatlerindeki Ay Venüs enerjisi bugün de günün ilk yarısında bizimle beraber. O yüzden gene sevdiklerimizle bir arada olmak, onlara güzel sürprizler yapmak, duygusal romantik paylaşımlar içerisinde olmak, kişisel bakım, sanat ve yaratıcılık gerektiren işlerle ilgilenenlerimiz adına bu alanda yapacak olduğumuz atılımlar ya da yeni bir şeyler yaratmak ya da yaratılanı tamamlamak adına uygun bir zaman dilimi içerisinde olduğumuzu gösteriyor Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm. Yani aslında biz güne Ay Venüs, Ay Boğa'da güzel bir yerleşimde yöneticisiyle yapacak olduğu olumlu görünümle beraber mutlu uyanıyor olacağız. Yani gerçekten bu sabah belki de gözünüzü açtığınızda, olmayanlarınız olursa dönüp bana demeyin neden olmadı diye. Tabii ki olabilir. Kendi hayat rutinlerimizde yaşamış olduğumuz sıkıntılar belki de yüzümüzü güldüremeyecek şekilde çok ağırdır. Ama her zaman şunu söylüyorum. Yani olumlu motivasyonda kalmak çok önemli. Yaşanan ya da yaşanacak olan zorlukları aşmanın faydamıza olacak olduğu olumlu motivasyon enerjisilerini de aktif etmeyi unutmayalım diyorum. Sonrasında ayın kuzey ay düğümüyle kavuşumu var. Bu da aslında kadersel anlamda hayatımızda ilerlemek istediğimiz, yapmak istediğimiz, iyileştirmek istediğimiz, hayatımızda bir şeyleri iyi yöne doğru götürmek ya da yeni yapılandırma içerisinde olmak adına adım atmak istediğimiz konularla ilgili bir uyanışa geçebilecek olduğumuzu anlatıyor. Hem iş hayatımız hem de özel hayatımız adına güzel ve olumlu gelişmelerin olacak olduğunu anlatıyor. Bu bir kere kadersel bir durumun ve enerjinin aktif olacağını anlatıyor. Bakın bakalım, yani hazırda Merkür Retro bir şeyleri derlemek, toplamak, düzeltmek, aksayan bir şeyler varsa bunlarla ilgili daha kadersel ve doğru yol almak adına neleri yapmanız gerektiğiyle ilgili o uyanışa, o farkındalığı yakalamak adına ayın Kuzey Ay düğümüyle yapacak olduğu bu kavuşum aslında iyicil anlamda bir şeyleri düzeltmek ve yoluna koymak adına güçlü bir enerjinin çalışmasını da sağlayacak. İyileşme ve iyileştirme çalışmaları da yapabilirsiniz. Hani burada o kadersel döngünün içerisinde belki de kendi içinizde affetmek, kapatmak istediğiniz temalar varsa bunlarla ilgili de çalışmalar yapabilecek olduğumuza dair de güzel gelişmelerin olacak olduğunu anlatıyor. Adım atmak istediğiniz kişi, durum, unsur varsa bunlarla ilgili o cesareti bulabilecek olduğunuzu anlatıyor. Bir kere şunu gösterecek aslında bu. Ben bu hayatta neden varım? Neden geldim? Neyin akitini yapıp da gelmiştim? Bu dünyaya geliş amacım neydi hatırlamakla ilgili de o güçlü enerjiyi çalıştıracak ki, çünkü Uranüs de burada. Yani Uranüs'te bir aydınlanmaysa, bir şeyleri fark etmekse zaten ayın kuzey ay düğümüyle yapacak olduğu kavuşumdan sonra Uranüs'le yapacak olduğu kavuşum ister istemez burada bizim hayatımızda modası geçmiş, eskimiş, artık bize hayrı kalmayan, bizim hayat yolumuzda ilerlerken önümüzde engel olan konu, durum, unsur, kişi, tema neyse bunlarla ilgili bir arınmaya, bir temizliğe gitmemiz gerektiğinin de vurgusunu yapan enerjiyi de anlatacak. Özgürlük ihtiyacımız biraz daha ön plana çıkacak. Hayatımızda yeni bir yapılandırma içerisinde olmak, belki de ani değişecek olayların meydana gelmesini sağlayacak ama bu sürpriz gelişmeler hayatımızda heyecan uyandıracak ve yaratıcı fikirlerimizle son derece dikkat çekecek olan o enerjileri de aktif etmemizi sağlayacaktır. Açıkçası ilginç yanımızı ortaya çıkarmak, bazı şeyleri değiştirmek, yeni yapılandırmaya gitmek, geçmişten kaçma isteği zaten bu. Yani Kuzey Ay düğümü de Uranüs'te gelecekle alakalıysa geçmişten uzaklaşıp geleceğe doğru yol almak. Ama nasıl bir yol? Yok sayarak değil, dersleri alarak, tecrübelerimizle beraber o öğretileri de kabul ederek bir ilerleme içerisinde olarak denenmemişe doğru gitmek. Uranüs denenmiş olanı deneyimlemek değildir. Denenmemiş olana farklı bir yaklaşım içerisinde olup o yolda ilerlemeyi anlatır ki bunların da olabilecek olduğunu anlatıyor. Farklı fikirlerle ortaya çıkabiliriz. İş ve kariyer hayatımızda bizi destekleyebilecek farklı o fikirler ve yaratıcılığımızla kendimizi göstermek ve bu alanda destekler bulabilecek olduğumuz temalar çalışacaktır. Duygularımızın doruk noktasına ulaşması var. Aşk hayatımıza dair ani başlangıçlar ya da bitişler söz konusu olabilir. Bir tık dikkatli olmak gerekiyor. Merkür Retrosu var. Başlangıç ve bitişler için doğru karar bir zaman diliminde olmadığımızın tekrar altını çiziyorum. Bitirmek de isteseniz doğru bir zaman dilimi değil, başlamak için de doğru bir zaman dilimi içerisinde olmadığımızın vurgusu var zaten Merkür Retrosu içinde olduğumuz için. Ama beklenmedik durum ve yön değişiklikleri söz konusu olabilir.
Bu hayrımıza olacaktır, merak etmeyin. Ama her zaman demiş olduğum gibi, yani biz onu yaşarken başta olayın içerisinde sıcağı sıcağına bulunduğumuz için hayırsız olarak görüp dövünüyoruz, vahvahlanıyoruz falan. Ama zaman geçiyor, sonra dönüp bir bakıyoruz, ya iyi ki de olmamış, iyi ki de o benim hayatımdan çıkıp gitmiş, bak zamanla boşu boşuna üzülmüşüm dediğimiz temalarla da karşılaşıyoruz. O yüzden bırakalım, olması gereken olsun. Ayak diremeyelim. Değişmesi gereken bir şeyler varsa bırakın değişsin. Kuzey Ay düğümü burada destek veren tarafta bize. Uranüs bu değişimin olması gerektiğini anlatırken Kuzey Ay düğümü de bu değişimin aslında bizim hayrımıza olduğunu, kadersel yaşanması gerektiğini, bunun bizim için en doğru olanın olacak olduğunu gösteren enerjiyi de aktif edecek olduğunu unutmayalım lütfen. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve uygun görürseniz yorumda yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.